Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Çok güzel çekiyor.
De orta yerde var gibi.
Böyle
El kılavuzu. Burada dikkat edilmesi gereken e, maddeler var.
Gözükmüyor.
İncelemenizde fayda var.
Çok teşekkür ederim. Yani gerçekten bunlardan hep faydalanacağız yani hep beraber.
Ön sayfa.
Bir tane açabilir misiniz? E, çok güzel e, spiker hattımıza döşenmiş. Bu da çok güzel bir avantaj. Hani Safranbolu Tarihi Çarşı ve Kıranköy'de ve köy içinde birçok konak gezdim. Yani yangın spiker hattı olan konak ilk defa görüyorum. Bu tüpümüzün dolu olduğunu gösteriyor. Herhangi bir darbe almamış. Pimi yerinde. E, tüpümüzü nasıl
Baca temizliği yapılmış mı? Ne sıklıkla yapılıyor? Doğalgaz kullanılıyorsa bunun kontrolleri yapılıyor mu? Çünkü bildiğiniz gibi tarihi çarşı çok fazla bitişik evlerin bulunduğu bir merkez. O yüzden yangının çok çabuk sirayet etmesi de kolay oluyor. O yüzden her binanın ayrı bir şekilde tedbirini almış olması gerekiyor. Ya sık sık eğitimlerimiz oluyor. Tatbikat yapıyoruz. Girilmeyecek ara sokaklara tatbikatlar düzenleyip bilinçleniyoruz. Hem biz bir yangın olursa nasıl müdahale ederiz, hem vatandaşımız yangın çıkmaması için ne yapabilir? Bunları denetliyoruz. Doğalgaz olan yerlerde kontrolleri yapılmış mı onlara bakıyoruz. Onun haricinde havalandırma çok önemli. Çünkü doğalgaz bildiğiniz üzere yukarıda toplanan bir gaz türü. Havalandırmaların kapatılmaması gerekiyor. Çünkü gaz sıkışması da tehlike arz ediyor. Havalandırmaları kontrol ediyoruz. Soba olan yerlerde baca temizliği yapılmış mı onları kontrol ediyoruz. Evlerin tabii ki baca kontrolleri muhakkak yapılması gerekiyor. Bunu sıklıkla dile getiriyoruz. Hala uymayanlar var maalesef. Umarım buradan da onlara bir seslenmiş oluruz, uyarlar. Onun haricinde bu araçlar bize çok sorun oluyor. E, itfaiye araçlarının, ya park halindeki araçlar itfaiye araçlarının ulaşımını çok etkiliyor maalesef. Araçlarına bunun bilincinde bir şekilde park etmeleri, hidrantlarımızı kapatmadan park etmeleri gerekiyor. Çünkü Eskişehir'de bildiğiniz üzere hani itfaiye aracının girmeyeceği yerler var. Bu yerlerde de hidrantlar koyduk. seksen bir tane hidrantımız oldu toplamda. Çalışmalarımızla yeniledik birçoğunu da. E, o hidrantlarımızın önünü kapatmamaları gerekiyor. Bir de bu Gösteriş arttırmak için vernik, cila tarzı çok fazla etken madde kullanıyorlar. Bunlar da yangının hızlanmasına sebebiyet veriyor. Bunlara da dikkat ederlerse güzel olur. Başka diyecek bir şeyim yok. Tabii ki önceliğimiz yangınları engel, engellemek. Bunun için e, gerekli denetimleri yaptığımız esnada birçok konak sahibine, vatandaşa söylüyoruz neler yapması gerektiğini, ne gibi tedbirler alması gerektiğini. Bu incelediğimiz konakta da çok güzel tedbirler alınmış. Ee, diğer konaklara da örnek olması gereken bir konak. Gerek sprinkler sistemi, gerekse yangın dolapları şeklinde güzel önlemler alınmış. Bunlar haricinde tabii ki e, tüplerimizin de gerekli bakımları, kontrolleri yapılması gerekiyor. Tarihi geçenlerin yenilenmesi gerekiyor. Bu şekilde önlemler alınması gerekiyor. Biz tabii ki yangın çıktığında söndüreceğiz. Söndürmeye geliyoruz en hızlı şekilde ama vatandaşın aldığı ilk önlem yangının sirayet etmesini, büyümesini engelleyecek bir faktör tabii ki.
Öncelikle bacalarımızın hepsinin şapkası olması gerekiyor. Mevcut kullanılan tüm bacaların şapkası olması gerekiyor. Bunun dışında bacaların temizliğinin en az yılda bir kez e, sertifikalı e, insanlar tarafından ya da itfaiye ekipleri tarafından temizliğin yapılması gerekiyor. Diyorsun ki baca yandı.
İki sefer tutuştu, evet.
İki sefer tutuyorsun. Yani Allah korusun bu yıl
He, e, iki seferinde de itfaiye geldi yani, söndürdü.
biz geliriz. Ama şimdi burasının ulaşımı zor bir bölge.
Evet.
Biz elimizdeki tamamen içi kurumla dolmuş halde.
Evet.
Bunun mutlaka temizlenmesi gerekiyor.
Tamam.
Yani e, soba
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.